Değerli Dersim halkı, sevgili canlar. Öncelikle Tertele'de, soykırımda katledilen bütün insanlarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Başta Seyit Rıza ve arkadaşları olmak üzere bu uğurda zulümle katledilen bütün canlarımızı minnetle yad ediyorum. Evet, 4 Kasım 1937 Tertele'nin yıl dönümü olarak kutlanıyor. Çünkü Tertele kararı o gün alındı. Ama hazırlıklar biraz daha eskiye dayanıyor. 1935 25 Aralık'ta çıkarılan Dersim Kanunu ve o yıllarda peş peşe yayınlanan Dersim raporları bir katliam hazırlığının, bir soykırım hazırlığının habercileriydi. 4 Mayıs bir kara gündür. Kürtçe tabirle Roja Reş'tir. 4 Mayıs'tan sonra yaşananlar kara yaradır. Bu ibareyi Musa Anter'in bir kitabının başlığından aldım. Birîna Reş diye bir kitabı var, bir eseri var. Birîna Reş, kara yara demek. 37'den sonra, 4 Mayıs 37'den sonra sistematik ve planlı bir şekilde bir katliam, soykırım yürütüldü. Yerel ifadeyle bir tertele gerçekleşti. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç demeden on binlerce insan zalimce, vahşice katledildi. Sayıyı bilmiyoruz. Bundan 11 yıl önce, 2011 yılında dönemin başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanı Erdoğan bir konuşmasında ölülerin ve sürgün edilenlerin sayılarını vermişti resmi belgelere dayanarak. İçişleri Bakanlığı'nın belgesine göre katledilenlerin sayısı 13.800 civarı, Sürgüne gönderilenlerin sayısı ise 11.600 civarında. Ama o zamanın nüfus kayıt sistemini de biliyoruz. Ayrıca resmi evraklara nelerin girdiğini, nelerin girmediğini de bilmiyoruz. Sözlü tarih çalışmalarına baktığımızda o acı kara günleri yaşayanların anlatımlarına kulak verdiğimizde katledilen insanlarımızın sayısının 50 ile 60 bin arasında değiştiğini tahmin edebiliyoruz. O yıllarda uygulanan bu katliam, bu soykırım bir zihniyetin ürünüydü değerli arkadaşlarım, değerli sevgili canlar. Evet, benden önce konuşanlar da dile getirdiler. Tekçi, tedipçi, imhacı bir sistemin kurulması için peş peşe katliamlar yapıldı. Asimilasyon politikaları, göç ettirme uygulamaları hayata geçirildi. Dersim de bundan payını çok büyük acılarla aldı. Ve daha sonra bu kara gün unutturulmak istendi. Üstü örtülmek istendi. Çeşitli gerekçelerle meşrulaştırılmaya da çalışıldı. Dersim'e medeniyet götürme amacıyla bir ıslah planı olarak anlatıldı. Fakat yıllar içinde bunların da konuşulması engellendi. Hafızayı yok etmek, silmek için her yöntem denendi. Ama toprağın altında on binlerce kefensiz, mezarsız ölü varken, milyonların yüreğinde sınırsız, sonsuz bir acı kökleşmişken bu hafızayı yok etmek mümkün değildir. Hafızanın canlı kalması önemlidir. Bu ancak mücadeleyle olur. Hafıza aynı zamanda hatırlama, siyasal mücadelenin konularıdır. Egemen sistem unutturmak ister. Bizler, mazlumlar, mazlumlarla birlikte yürüyenler, onların anılarını ve haklarını savunmayı görev bilenler, hatırlama için her türlü mücadeleyi yürütmek zorundadırlar. Nitekim bu mücadele durmadı, hiçbir zaman geri de düşmedi. Ben yıllar önce bir yazıda Dersim'in sesi kadar sessizliğini de dinleyin demiştim. Dersim'de insanların sesi var, sözü var. Ama doğanın sözü yok, sesi var. Munzur'un kendi dili var. Dağların, derelerin, ağaçların, burada yaşayan bütün canlıların sesi var. Biz o sesi duyuyoruz. O ses bize zulmü bütün derinliğiyle anlattı, anlatıyor. Dersim'in sesini de, sessizliğini de bir yüzleşme ve hesaplaşma programına dönüştürmek de yine bizlere, demokrasi güçlerine düşüyor. Bu katliamı yaratan zihniyetle hesaplaşmak asıl meseledir. Yüzleşme sadece yaraları tazelemek değil, sadece öfkeyi canlı tutmak değil, esas olarak bugünü ve yarını adalet üzerine, barış ve demokrasi üzerine inşa etmek. Adalete giden yol hakikatten geçer. O nedenle bütün Dersimli demokrasi çevrelerinin, güçlerinin ortak talebine bizler de bütün yüreğimizle katılıyoruz. Önce hakikat ortaya çıkarılmalıdır. Hakikatin ortaya tam olarak çıkarılması için de en başta meclis harekete geçmeli. Bir komisyon oluşturulmalı. Bütün arşivler incelemeye açılmalı ve neyin nasıl gerçekleştiği o yıllarda tam olarak ortaya çıkarılmalıdır. Hakikat olmadan adalet olmaz. Adalet olmadan barış ve demokrasi olmaz. O nedenle yüzleşmemizin, yüzleşme talebimizin hedefi yaraları sarmak, o kara yarayı temizlemek ve geleceği iyileştirmek ve geleceği demokrasi kültürü, eşit ortak yaşam temelinde kurmaktır. Hakikati ortaya çıkarmanın bir mutlak sonucu vardır, olmalıdır. O da resmi özürdür. Yine benden önceki konuşmalar dile getirdi, konuşmacılar dile getirdiler.
2011 yılında dönemin başbakanı şartlı ve yarım yamalak bir özür diledi. Ama şunu bilelim ki özür bir cümleden, bir ifadeden ibaret olamaz. Özürün anlam ifade edebilmesi için gereklerini yerine getirmek lazım. Nedir o gerekler? Evet, kamusal olarak bu acıyı tanımak ve acıyla bütünleşmiş bütün sembolleri değiştirmek. Hakkına, özüne iade etmek. Ve bunların başında Tunceli adının tekrar resmen Dersim olarak değiştirilmesi gerekiyor. Sadece Tunceli ile sınırlı değil bu. Köylerin, mezraların, yerleşim yerlerinin de adları gasp edildi. Hem insan kıyımı hem kültür kırımı yapıldı. Şimdi o sembollerin, dediğim gibi, mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Tunceli resmen Dersim adına geri dönmelidir. Gerçi 25 Kasım, 25 Aralık 1935'te çıkarılan kanun 1940'ta yürürlükten kalkacaktı. Ama kalkmadı. Bize sorarsanız bugün o kanun hükümsüzdür. Ama fiiliyatta aynı şekilde uygulanıyor. Bu nedenle resmen bu kanunu ilga etmek ve yeni bir kanunla Tunceli adını Dersim olarak değiştirmek gerekiyor. Bir de toprağın altında mezarsız, kefensiz yatan on binler vardır. Bu ülkede Dersim başta olmak üzere pek çok şehrimizde, bölgemizde böyle milyonlar var. Kefensiz, mezarsız, toprağın altında yatan. Toprağın altında böyle milyonlar, on binler, yüz binler kefensiz ve mezarsız yatıyorsa toprağın üstü huzur bulamaz. İşte başta Seyit Rıza, oğlu ve yol arkadaşları olmak üzere bütün katledilenlerin mezarlarının mutlaka yapılması gerekiyor. Nerede kim yatıyorsa bunları tespit etmek lazım. Çünkü yüzleşmenin bir şartı da yas tutmaktır.
Yasımızı hüzünle değil, geleceği kurma azmiyle tutacağız. Ağıtlarımızı ağlamak için değil, o insanlara borcumuz olan eşit yurttaşlık ve özgürlük, demokrasi yolunu ilerletmek için kullanacağız. Burada ağıtlar dinlenecek, hep de söylenecek bu ağıtlar. Bu mücadele sürecek. Fakat yas ve ağıt durup beklemek, hüzünlenip ağlamak için değildir. Geleceği kurmada bize yol gösterecek sestir, sözdür, güçtür. İnkar, katledilenleri bir kez daha katletmek demektir. İnkar bu ülkeye çok acı bedeller ödetti. Her konuda inkarcı politika, acıları inkar, kimlikleri inkar ve inançları inkar bu sistemin özünü oluşturuyor. İşte hesaplaşma bu sistemi değiştirecek bir hedefe yönelirse anlamlıdır. Yoksa 2011'de dönemin başbakanı çıkar, bütün bu sözlerime benzer sözler söyler ama aradan yıllar geçer, o dönemin zihniyetini fazlasıyla bugün hayata geçirir. Biz böyle bir döngüyü kabul etmiyoruz. Birileri bugün çıkıp gene Dersim halkının, Alevi Kürt toplumunun acılarını paylaşıyorum deyip gereğini yerine getirmezse bunun bir değeri olmaz. İşte hatırlama, hafıza ve bu konuda yürütülen hesaplaşma mücadelesi tam da geleceği kurma mücadelesidir. Bizler hepimiz, burada bulunanlar ve bulunmayanlar, milyonlar bu acıyı bütün ülkenin ortak meselesi haline getirebilirsek, bütün acıları kamusal olarak tanıyacak bir iradeyi ortaya koyarsak bu sistemi değiştiririz. Bu irade bize bir borç olarak toprağın altında kefensiz yatanların devrettiği bir görevdir. HDP ve diğer demokrasi güçleri bu görevi yerine getirmek için bundan sonra da her türlü mücadeleyi yürütecektir. Unutturmayacağız.
Özür, kamusal tanıma ve bunun gerekleri yerine getirilmeden affetmeyecek. Ama inanıyorum ki birlikte mücadeleyi büyütürsek hem hakikati ortaya çıkaracağız, hem hakikat üzerine adaleti kuracağız, hem de hakikat ve adalet temelinde eşit yurttaşlık ve demokratik sistemi inşa edeceğiz. Bunlar olmadan huzur yok. Bu ülkede demokrasi kültürü yerleşmez. Bütün bunları başarırsak işte eşit yurttaşlık, demokratik çoğulculuk temelinde büyük barışı sağlayacağız. Büyük barış bizim görevimizdir. Bizim hedefimizdir, bizim borcumuzdur. Saldırılar devam edebilir. Bazen acılar da derinleşebilir. Ama Seyit Rıza'nın sözü, pirimizin sözü şiarımızdır. İstedikleri kadar oyunlar oynasınlar, boyun eğmeyeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Tekrar başta pirimiz Seyit Rıza olmak üzere bu topraklarda kefensiz yatan, sürgüne gönderilen, sahipsiz, kimliksiz, yetiştirilmeye zorlanan on binlerin anısına söz veriyoruz. Bu mücadele sürecek ve sonuca da varacak. Bizim vicdani borcumuzdur, onur meselesidir, siyasi hedefimizdir. Yolumuz açık olsun, Hızır yoldaşımız olsun dostlar.
Halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka hesap verecek.